Ren Nehri, Batı Avrupa'nın en önemli su yollarından birisi. Özellikle Kuzey Ren-Vestfalya bölgesinin sanayi merkezlerini besleyen kritik bir koridor olma özelliği var. Nehir üzerinde yer alan Hollanda'nın Rotterdam limanı da Avrupa'nın en büyük konteyner terminali. Kimya, otomotiv, makine ve enerji sektörlerine ham madde ve ara malzeme tedariki için oldukça önemli bir hat durumunda. Hollanda ve Almanya'ya kıyasla Fransa için önemi daha az olsa da Strasbourg Limanı Ren Nehri üzerindeki stratejik iç su yolu bağlantılarından birini temsil ediyor. Liman, Alsas bölgesinin tarım ve kimya ürünleri tedarik zincirleri açısından çok önemli bir alternatif. Kriz dönemlerinde bu hat üzerinden yapılan sevkiyatlar Avrupa pazarlarına kesintisiz erişim sağlanmasında kritik bir rol üstlene gelmiş durumda. Ancak son dönemde iklim değişikliği ve yağış rejimi nedeniyle nehirde yaşanan kuraklık ve su seviyelerinin düşmesi taşımacılığın verimli yapılabilmesini engelliyor. Ayrıca Belçika, Hollanda ve Almanya limanlarındaki grevler lojistik süreçleri haftalar boyunca kesintiye uğrattı. Bu dönemde rıhtımlarda bekleme süreleri yetmiş iki saate kadar çıktı. Bu durumda navlun maliyetlerinde ve teslimat sürelerinde belirgin artışlara neden oldu. Bekleme sürelerinin artmasının yanı sıra düşük su seviyeleri tankerlerin ve kargo gemilerinin yarım kapasite, hatta yarım kapasiteden daha az yük alarak çalışmasına da sebep oldu. Nehir, kimyevi ürünler sanayi bölgelerine kömür tedariki ve tarım ürünlerinin taşınması için oldukça önemli olduğu gibi metal sektörleri için de önem arz ediyor. Almanya, Fransa ve Hollanda Avrupa'nın Birleşik Krallık'la beraber en büyük hurda ihracatçıları. Dolayısıyla Ren Nehri hurda ticaretinde de kritik bir taşıma koridoru olarak öne çıkıyor. Ren Nehri vasıtasıyla Almanya, Hollanda ve diğer iç bölgelerdeki önemli sanayi ve lojistik merkezlerine bağlanıyor. Buradan da Avrupa'nın farklı noktalarından hurda sevkiyatı gerçekleşiyor. Türkiye ise küresel ölçekte en büyük çelik hurda ithalatçısı konumunda. Türk çelik sanayisinin üretim sürecindeki temel girdi olan hurdanın en büyük tedarikçisi Avrupa. Bu kapsamda Hollanda ve Almanya Türkiye için stratejik öneme sahip ciddi tedarikçiler olarak ön plana çıkıyor. iki bin yirmi beşin bahar-yaz döneminde araç ve gemi grevleri, altyapı kısıtları ve iklimsel kuraklık hurda sevkiyat sürelerini uzatırken ton başına otuz euro civarında olan navlun birim fiyatlarının seksen euro bandına yükselmesine sebep oldu. Bu durum Türkiye'deki demir çelik sektöründe maliyet baskısını arttırdı. İhracatçılarımızın lojistik ve stok yönetimi stratejilerini bu doğrultuda yeniden gözden geçirmesi önem arz ediyor. Sonuç olarak Ren Nehri lojistik hattı yalnızca Batı Avrupa sanayisi için değil, Türkiye'nin ham madde tedariki için de stratejik bir konumda.
Batı Almanya'nın yoğun sanayi altyapısı, Hollanda'nın liman kapasitesi ve Fransa'nın iç su yolu alternatifleri Türkiye'nin çelik üretim güvenliğinde belirleyici unsurlar olarak öne çıkıyor.